Evet. Ahmet nasıl yenecek benim gibi hocayı, benim gibi hocayı?
Ben neleri devirdim, bırak bu numarayı, bırak bu numarayı.
Kurtulamazsın benden, kaptırırsan bacayı, kaptırırsan bacayı.
Neşat Aydın zannetti, Ahmet Çakar korkayı, Ahmet Çakar korkayı.
Kızarsam ezeceğim bana bu karıncayı, bana bu karıncayı.
Bir oturma yedi, bir koli yumurtayı, bir koli yumurtayı.
Çizgiden çıkıyorsun, kordalama orayı, iyi dinle burayı.
Onu doğru değilsin, doyuracak burayı, doyuracak burayı.
Yomurda yemek Ahmet, bana iyi sarayı, bana iyi sarayı.
Tabii öyle dersin, bunda ancak sıkayı, bunda ancak sıkayı.
Sakın ileri gitme, açmayalım arayı, açmayalım arayı.
Kavgamı istiyorsun, geniş buldum burayı, geniş buldum burayı.
Öyle geliyor bana, kemin vurdu karayı, kemin vurdu karayı.
Tam ustasına sattın, Neşat yedin nanayı, Neşat yedin nanayı.
Öyle geliyor bana, beni kendi sanayı, beni kendi sanayı.
Beni gibi bir şair bu dünya bulamayı, bu dünya bulamayı.
Büyük şairdir ama karşımda duramayı, karşımda duramayı.
80 yaşına adam bana uyduramayı, bana uyduramayı.
Görüyorum Ahmet'i yenilmekten doymayı, yenilmekten doymayı.
Beni yenecek adam burada bulunmayı, burada bulunmayı.
Yanda göreyim seni, o deme lan olmayı, o deme lan olmayı.
Bir ayaktan gideceksin, değiştirme havayı, değiştirme havayı.
Türk lan bu kafana, geçiririm tavayı, geçiririm tavayı.
Bu kadar vücut olmaz, kameraya çıkmayı, kamera.